Evet, burada su savaşları. Ahmet'le Yasin de gittiler. Şu anda göremiyorum gerçi. <laughs> Evet çocuklar, tek tek sırayla gördüğümüz her yere giriyoruz, tek tek deniyoruz. Hepsinin videolarını ayrı ayrı çekiyoruz. Yapmamızı veya bilmemizi istediğiniz bir bölüm varsa söylerseniz tabii ki onu da gerçekleştiririz. Onun da videosunu bir sonraki gelişimizde çekip atabiliriz. Şu anda Ahmet'le Yasin'i göremiyorum. Ben binmek istemedim çünkü ıslanmak gibi bir niyetim yok açıkçası. Evet, karşıdalar. Evet, Ahmet'le Yasin karşıdalar. <laughs> Bakıyorum Ahmet'le Yasin nerede? Ahmet, Yasin. Hey. Ahmet. <laughs> Evet, su savaşları bölümündeyiz. <laughs> Evet, Ahmet'le Yasin'i çok ıslattılar. <laughs> Evet, burada iki tane <laughs> bayağı bir ıslattılar çocuklar. <laughs> Evet, Ahmet ıslattılar. Ters döndükleri için bu tarafa su sepemiyorlar.
Evet, sırılsıklam oldular, ıslandılar. <laughs> Çok kötü ıslattılar. <laughs> Evet çocuklar. Evet, sonuna geldik. Bir sonraki atraksiyelerde görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımız hep farklı farklı olacak. Özellikle çocuklar, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Farklı aktivitelerde, farklı oyun yerlerinde tekrar görüşmek üzere. Yeni projelerimize sizleri de bekliyoruz. Özellikle kanalımızı takip edin. Zil bildirimini açmayı unutmayın. Paylaştığımız videolardan haberiniz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.